Dostlar günaydın, merhaba, iyi pazarlar, nasılsınız? Şimdi ak kızımızın, ak kızım gel bakayım. Yüz ifadesini çok beğendim bir an. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten yani ona bakınca eskiyi hatırlıyorum. Daha yani bir yaşında anca var bu kızımız. Ak kız gel. Gel. Yalnız şu yüzündeki yaşanmışlık gibi duran. Aferin sana, aferin benim ayı kızım. Benim koca kızım. Bakayım sana bak, bak. Evet. Ha kız. Bakalım bugün pazar. İnşallah bir aksilik olmadan yarın öbür gün birkaç gün içerisinde bu iş olacak gibi duruyor. Posta bakın arkadaşlar. Muhteşem. Yani harika yavrular bekliyorum. Kuyruğa bakın. Her zaman simit. Her zaman simit. Her zaman simit. Yani başkaları tutuyor resim çekerken köpeğinin kuyruğunu kıvırmaya çalışıyor. İşte ne bileyim şey yapmaya çalışıyorlar. Dik tutmaya çalışıyorlar ama bakın kendi kendine dururken bile hayvanımızın işte bu kuyruk bu olacak. Bir kangalda özlenen, beklenen, aranan kuyruk yapısı hem kalın, bakın müthiş kalındır yani, hem de gel, gel, ak kız gel, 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 gel kızım gel. Azıcık yanına yaklaşayım şöyle bir. Gel bakalım sen. Hı. İlla bir sevgi gösterisi. Şöyle bakalım. Dur yürü, kımıldama, yerinde kal da bari senin yüzünün resmini çekelim. Dur tamam dur, bekle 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 dur. Arkadaşlar bakın. Allah'ım ya illa gelecek yani. Boynuma girecek ya. Ulan nasıl sen böyle seviyorsun beni bu kadar ya. Çenesinin altı çok güçlü. Alt çenenin mükemmel bir güçlülüğü var. Dur. Vallahi çektirmedim video bize be. Heh, öyle kal. Kal öyle. Kal, harikasın. Harikasın dostum. İşte ifade burada. Üçgen kafa. Daha kafa patlamadı tabii ki. Yani bu hayvan ya bir yaşına anca geldi yani. Kafa patladığı zaman daha çok. Bakın üçgen diye arkadaşlar. Tam üçgen yani.
Alın çıkıntısı yok desem yeri var. Yok zaten yani, bir tek kaşlarının orası var. İşte o bu gözler de işte o aborjinal diye tabir edilen kangal köpeklerinin yüz ifadesi var. Zaten babası filan acayip bir yüzü vardı. Oradan zaten beğendiydik. O bakımdan gel. Gel, gel buraya. Gel böyle insanı. Gel buraya bakayım. Fıstık. Hak kız gel. Gel. Şu duruşa bakın arkadaşlar. Poza veriş. Her zaman manken pozu. Her zaman manken pozu. Fıstık. Ak kız. Kızım. Geliyor işte. Aslan geliyor. Kuyruğa bak kuyruğu. Hay maşallah sübhanallah. Manken pozu. Bundan çıkan yavrular hepsini bakalım inşallah bir aksilik olmadan büyütmeye çalışalım önce bir. Bundan sonrası Allah kerim zaten. Önce bayağı bir büyütmemiz lazım bunları. Gerçekten yani kangal köpeği üretmek isteyen arkadaşların hayvanlarındaki eksiklikleri, yani fenotip olarak, genetik olarak söylemiyorum, tamamlayacakları bir kangal örneğidir bu. Neden? Çünkü çift katlı post yapısı olmazsa olmaz kangalda. Kalın çıkım bir kuyruk. Bu da olmazsa olmaz bence. Ve simit bir kuyruk. Ve özellikle de yine benim çok beğendiğim aborjinal dediğimiz vakit işte o boncuk gözlü eski köpeklerde olabilecek bir gözler. Bakın göz rengine bakıyoruz şimdi. Fıstığım benim, ay parçam. Ay parçamın gözlerine bakıyoruz şimdi. Gözleri badem. Badem misin sen? Adem misin? Gel bak bak. Evet. Neyse. Çok da kalındır yani köpeğimiz. Dumanla da müthiş bir eş oldular. İnşallah Rabbim yüzümüze gülecek. Zaten güldü Allah'ım. Çok şükür. Yani sıkıntımız yok. O bakımdan güzel yavrular bekliyorum. Yani şu posttan şu bakın arka ayakları tavşan ayağı diye tabir edilen yine o tipte bir ayak yapısı var. Kalındır yani. Aynı zamanda baldırları da. Yani sağlam bir köpek ya. Ataları da kurtçuluğu tescillenmiş. İç Anadolu bölgesinden almıştık bunları, bu köpeğimizi. O yörenin köpeğidir. İnşallah bakalım hayırlısı Allah'tan. Tekrar şöyle makyaj pozu, manken pozu veriyoruz. Geliyor. Fıstık nereye gidiyorsun bakayım? Yer fıstığı seni. Şu bakalım. Oh, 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 oh. Dostlar şöyle bir seyir zevki seyretsinler. Değil mi? Değil mi fıstık? Değil mi leblebi çekirdeği?
Dostlar şöyle bir bakın post yapısına bakın. Çift kat bakın arkadaşlar. Yakından görmüş olduk. Çok da iyi bir geldi. Üstte sarımsı tüyler, altta grimsi tüyler. Çift kattır yani bunun tüyü. <laughs> Hadi bakalım. Saygılar, sevgiler dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bizde kalın. Bizleri beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın diyelim. Öyle olsun bakalım. Hadi.